Sanma seni unuturum.
Yani
Ben seni arar bulurum.
Çok yaşa.
Elimden kurtulamazsın. Son gördüğüm ben olurum. Elinden kurtulamazsın. Son gördüğüm ben olurum. Acımayan canım sana. Sen de acımadın bana. İki kurşun ayırmışam. Biri sana, biri bana. İki kurşun ayırmışam. Biri sana, biri bana. Ben yaralı ceylanım dağlarda. Avcı olup düş peşime vur beni. Kirpiğini gönlüme ok eyle. Sol yanımın üzerinden vur beni. Sol yanımın üzerinden vur beni. Sol yanımın üzerinden vur beni. Alacaksan al canımı, ses etme, ses etme.
Cızma ya. Cızma.
Ben seversem kolay kolay vazgeçmem, vazgeçmem. Bırak ya, boğazım ağrıdı.
Sen üstünü